Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Mücadele Suresi 12. ayetten devam ediyoruz. Ya eyyühellezine amenu izâ nâceytumur rasûle fekaddimu beyne yedey necvâkum sadaka. Zâlike hayrun leküm ve atharu fe illem tecidu fe innallâhi gafurun rahim. Ey iman edenler! Peygambere gizli maruzatınız olduğunda konuşmazdan önce sadaka verin. Bu sizin için daha hayırlı ve daha temizdir. Eğer sadaka bulamazsanız şüphesiz Allah çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Nitekim Hazreti Ali bu ayeti uygulamıştır. Rivayet edildiğine göre onun bir dinarı vardı. Onu bozdurarak dirheme çevirdi. Ne zaman bir iş için Hazreti Peygamberle yalnız görüşmek isterse bir dirhemini sadaka olarak veriyordu. Fakat bu iş Müslümanlara zor gelmeye başladı. Allahu Teala da bunu biliyordu. Zaten emir de amacına ulaşmıştı. Müslümanlar artık arzu ettikleri baş başa görüşmenin önemini kavramışlardı. Bu nedenle Cenab-ı Hak bu yükü üzerlerinden aldı. Bundan sonra gelen ayet buradaki yükümlülüğü kaldırdı. Onları ibadetlere, kalbi düzelten itaatlara yöneltti. E eşfaktüm en tukaddimu beyne yedey necvakum sadakat fe izlem tef'alu ve taballahu aleyküm fe akimus salate ve atuz zekate ve atiullahi ve rasul le. Konuşmazdan önce sadaka vermekten fakir düşeriz diye korktunuz mu? Madem ki bunu yapamadınız, Allah da sizi bağışladı. Namazı dosdoğru kılın ve zekatı verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Vallahi habirun bima ta'melun. Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Elem tera ilellezine tevellev kavmen gazballahu aleyhim ma hum minkum ve la minhum yahlifune alallahil kezbe ve hum ya'lemun.
Allah'ın kendilerine gazap ettiği bir kavme yardakçılık yaptılar. Onlar sizden de değildir, onlardan da değildirler. Onlar bile bile yalan yere yemin ederler. İslam'a göre küfür tek bir millettir. Müslümanlardan başkası gayrimüslimdir. O bakımdan Müslümanların hakiki dostu ve yakını Allah'tır. Onun peygamberidir ve bütün müminlerdir. Bu dünyada böyle olduğu gibi ahiret aleminde de böyle olacaktır. Ayette Allah'ın gazap ettiği topluluktan maksat, sapık azgınların hepsini kaplamakla beraber özellikle Yahudiler ve onlara yandaşlık eden münafıklardır. Bakara suresi 120. ayette ne Yahudiler ne de Hristiyanlar onların dinine uymadığın sürece senden asla hoşnut olmayacaklardır. Onlara de ki, elbette İslam'ın ilettiği yol Allah'ın doğru yoldur. Sana gelecek bunca ilimden sonra bilfarz onların heveslerine uyacak olursan, andolsun ki artık Allah'tan başka senin için ne hakiki bir dost ne de gerçek bir yardımcı vardır. Buyrularak bu iki milletin dostluk ve samimiyetine inanılmaması, güvenilmemesi tenbih edilmektedir. İşte yıllardır Batı medeniyeti adı altında İslam ülkelerine içki, kumar, şehvet, lüks, dansöz, şantöz, bale ve benzeri şeyler ihraç edilmiş ve bunun tabii sonucu olarak İslam aleminin önemli bir kısmı kendi öz değerlerinden uzaklaşmıştır. Yahudi ve Hristiyanları dost ve sırdaş edinen iki yüzlü dönekler, yalancı münafıklar her çağda sahneden eksik olmamıştır. Aslında bu kaypak iki yüzlüler ne Müslümanlardan ne de Yahudilerdendir. Bunlar kişiliklerini menfaatları uğruna satmış zavallılardır.
E'addallahu lehum azaben şedide. Allah onlar için şiddetli azap hazırladı. İnnehum sâ'e mâ kânû ya'melûn. Gerçekten onların yaptıkları şeyler ne kötüdür. İttehazu eymanehum cünneten fesaddu an sebilillahi felehum azabun mühin. Onlar yeminlerini kalkan edindiler. Allah yolundan çevirdiler. Onlar için aşağılayıcı bir azap vardır. Len tuni anhum envaluhum ve la evladuhum minallahi şey'a. Ulaike ashabun narihum fiha halidun. Onların ne malları ne evlatları hiçbir surette Allah'tan kendilerini kurtaramaz. İşte bunlar cehennemliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Yevme yeb'asuhumullahu cemi'an feyahlifûne lehu kema yahlifûne leküm ve yahsebûne ennehum alâ şey'in elâ innehum humul kâzibûn. O gün Allah onları toptan diriltecek. Size yemin ettikleri gibi Allah'a da yemin edecekler. Bir şey yapıyoruz sanacaklar. Dikkat et, gerçekten onlar yalancıların ta kendileridir. İstahveze aleyhimu'ş-şeytanu fe ensahum zikrallah ulaike hizbü'ş-şeytan ela inne hizbe'ş-şeytani humul hasirun. Şeytan onları istila etmiş. Allah'ı hatırlamayı kendilerine unutturmuştur. İşte bunlar şeytanın fırkasıdırlar. İşte bunlar şeytanın fırkasıdırlar. Şüphesiz ki şeytanın hizbi hüsrana uğrayanların ta kendileridir. İnnellezîne yuhâddûnallâhi ve rasûlehu ulâike fil ezellîn. Allah'a ve Resulüne muhalefet edenlere gelince işte bunlar en alçaklar arasındadırlar. Keteballahu le'alibenne ene ve rasuli innallâhi kaviyyun aziz. Allah levh-i mahfuzda şöyle yazmıştır. Yemin olsun ki hem ben hem de peygamberlerim mutlaka galip geleceğim. Şüphesiz Allah çok kuvvetli ve güçlüdür.
Bugün görünen odur ki iman ve tevhid küfre ve şirke galip gelmiştir. Bu yeryüzünde Allah inancı yerleşmiştir. Şirkin ve putperestliğin İslam'ın yolunda oluşturduğu onca engellemelere rağmen insanlık İslam'a bağlanmıştır. Bugün insan iman düşmanlarının inanmışlara karşı uzun zamandan beri uyguladıkları çeşitli saldırılara baktığında bu saldırıların bazı dönemlerde ileri derecede yoğunlaşarak sürgün, işkence, yaşam koşullarının daraltılması ve hatta müminlerin sıkı takibata uğrayarak öldürülmeleri gibi tüm cezalandırma, yıldırma metotlarının kullanıldığını hesaba kattığında tüm bu olumsuzluklara rağmen imanın müminlerin kalplerinde muhafaza edildiğini, onları yıkılmaktan koruduğunu, inanmış toplulukların kişiliklerini yitirmekten ve saldırgan ulusların içinde eriyip gitmekten koruduğunu, kesim, yıkım ve yok etme halleri dışında inanmış bireylerin ve toplulukların egemen zalim güçlere boyun eğmediğini gördüğünde, evet, insan uzun vadede gerçekleşen bu hakikati gördüğünde Allah'ın bu vaadinin doğruluğunu anlamaktadır. Bu tarihi gerçeğe baktığında daha fazla beklemesine gerek kalmadan Allah'ın vaadinin gerçek olduğunu anlar.